Sevgili dostlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bütün dünyanın ve ülkemizin de içinde bulunduğu pandemik koşullarla birlikte bir Ramazan ayı geçiriyoruz. Artık belki eskisi gibi kalabalık iftar sofralarımız yok ama biz yine de o ruhu yaşatmak adına özenle iftar sofraları kurmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere hünkar beğendi yapacağım. Osmanlı Sarayı'nın muhteşem mutfağından seçilmiş bir tat. Bunun için kullanacağım malzemeleri şöyle tanıtmak istiyorum. Burada gördüğünüz ölçülere takılmayın. Ben yaparken ölçüleri zaten vereceğim. Bunun dışında da videonun açıklama bölümünde tam ölçüleri yazacağım zaten. Şöyle yarım kilo kuzu kuşbaşımız var. Kasaptan kuşbaşı doğranmış halde aldım ama ben tekrar onları evde küçülttüm. Minik minik olacaklar. Domates kullanacağız. Yeşil biber ve kırmızı biber kullanacağız. Patlıcan kullanacağız. Şu anda yazlıkta olmanın avantajını kullanarak patlıcanlarımızı mangalda közleyeceğim. Ama tabii ki ateşte, tavada veya fırında da közleyebilirsiniz. Kaşar rendemiz olacak. Bir soğanımız var. Süzme yoğurdumuz var. Sarımsağımız var. Et yemeklerinin vazgeçilmezi kekik ve tane karabiber kullanacağız. Bir kaşık salçamız var. Zeytinyağı kullanacağız. Tereyağı kullanacağız. Öncelikle etlerimizi hazırlamaya başlıyoruz. Tenceremizin altını yaktık ve ısınmasını bekliyoruz. Bayağı bir 5-10 dakika kızdıracağım ki eti mühürleme işlemi yapabilelim. Tenceremizi çok fazla kızdıracağız. Etimizi yüksek ısıya atıp mühürlenmesini sağladık. Şöyle dış yüzeyleri kahverengi oldu. Mühürleme işlemi gerçekleşti. Kahverengileştiği zaman mühürlenmiş olduğunu gösterir. Şimdi yavaş yavaş etimiz su salmaya başladı. Hala yüksek ısıda. Etimiz sulanmaya başladı. Kapağını örtüyorum artık. Hafifçe kısıyorum. Suyunu çekmesini bekleyeceğim. Etimiz pişerken biz de sarımsaklarımızı ve soğanlarımızı halledelim. Etimiz epey bir sulanmış gördüğünüz gibi. Suyunu çekmesini bekliyorum. Herhangi bir tuz, karabiber bir şey atmadım. Kendi suyunda pişmesini bekliyorum. Etlerimiz suyunu çekti. Artık kavrulmaya başlamış. Şimdi bu esnada birazcık yağ ekleyeceğim. Biraz tereyağı ekledim. Biraz da zeytinyağı ekledim.
Doğradığımız soğan ve sarımsakları ekliyorum. Salçamızı ekliyorum. Domateslerimi rendelemiştim, onları ekliyorum. Çok fazla değil. Yaklaşık 1 ya da 1,5 domates yeterli. Eti çok ekşitmesin. Salça da koyduk zaten. Domates suyuyla da biraz kavurduktan sonra, bakın daha hiç baharat, tuz, karabiber hiçbir şey eklemedim. Etlerimin iyice yumuşaması için biraz sıcak su ekleyeceğim. Çok fazla değil. Gördüğünüz gibi üzerini bile geçmeyecek kadar sıcak su ekledim. Şimdi etlerin iyice pişip suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Kapatıyorum, kısıyorum ve etlerin suyunu iyice çekmesini bekliyorum. Yaklaşık 40 dakikadır pişen etlerimiz artık oldu. Suyunu yeterince çekmiş. Tadına da baktım, artık lokum kıvamında gördüğünüz gibi. Artık altını kapatıyorum ve tuzunu, baharatlarını, karabiberini eklemeye başlıyoruz. Tuzumuzu attık. Bir çay kaşığı kadar karabiberimizi ekledikten sonra tane karabiber atıyorum. Bu da gerçekten ayrı bir lezzet. Kekik atıyorum. Kekik eti altını kapattıktan sonra atıyorum ki pişerken biraz acımtırak tat verebilir. Ama piştikten sonra bolca dökebilirsiniz. Harika bir aroma veriyor. Ete kekik çok yakışıyor. Şöyle yarım çay kaşığı kadar da köri atıyorum. Kimyon da atabilirsiniz. Biliyorsunuz köri kimyonun biraz daha aroması az hali. Çok baskın bir tat olmasın diye ben köri kullandım. Kimyon da kullanabilirsiniz. İşlem tamam. Etimizin kapağını kapatarak yaklaşık yarım saat, bir saat kadar kenarda dinlendirelim. Dinlenmiş et her zaman çok daha leziz olur. Şimdi patlıcanlarımı közleme zamanı. Siz fırında yapacaksanız da yağlı kağıt sermiş olduğunuz fırın tepsisine 4-5 yerinden deldiğiniz patlıcanlarınızı yüksek ısıda közleyebilirsiniz. Patlıcanlar mangalda şu anda. Küçük bir mangalımız var böyle küçük işler için. 5 tane patlıcanı attım. Yavaş yavaş közlenecekler. Patlıcanlarımızı köze atmadan önce minik delikler açtım çeşitli yerlerinden. Rahatça içine ateş sızabilsin, güzelce pişebilsin diye. Patlıcanlarımız oldu sayılır artık. 2-3 dakika içinde alacağım ve işleme başlayacağız.
Patlıcanlarımız közlendi. Şimdi biraz da soğuttum. İçini bir tabağa alıyorum. İçine biraz tuz atacağım. 2 tane de sarımsak ezdim. Sıra geldi beğendisini yapmaya. Tenceremize 2 kaşık tereyağı alıyoruz. Tereyağı yanmasın diye birazcık da sıvı yağ ekledim. İçine 2 kaşık un ekledik. Topaklanmasın diye hızlı hızlı karıştırıyoruz. Unumuzun rengi pembeleşmeye başladı. Bu esnada süt ekleyeceğiz. Kontrollü ekleyelim. Şöyle önce bir bardak ekliyorum. Koyulaşmaya başladı. Bir yarım bardak daha ihtiyacım olacak. Çok akışkan bir beğendi olmayacak. Şöyle yarım su bardağı daha ekledim. Bakalım kıvamına, gerekirse yine ekleriz. Bu aşamada birazcık tuz ekliyorum. Yaklaşık yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Biraz da muskat rendeleyeceğim. Çok az daha süt eklemek istiyorum. 2 bardaktan 2 parmak eksik süt eklemiş olduk. Bardak ölçüm 200 miligramlık. Böyle klasik bir su bardağı ile ölçtük. Oldu sayılır. Biraz kaşar rendeliyorum.
Rendelediğimiz kaşarı da ekledik. Şimdi patlıcanlarımızı ekliyoruz. Tamamını koymayacağım. Biraz fazlaydı patlıcan sayısı. Tamamını kullanmıyorum. Bakın nasıl uzuyor. Muhlama gibi bir kokuyor ki sormayın gitsin. Sultanlar ağızlarının tadını iyi biliyormuş. Atalarımız. İyi ki gelmiş bugüne kadar bu harika lezzet. Şimdi soğutmadan servis aşamasına geçmek istiyorum. En keyifli kısım tabak süsleme ve servis aşaması. Hazırladığımız beğendiği tabağımıza aldık. Şimdi güzelce yayalım. Üzerine etimizden koyuyoruz. Üzerine ayrıca tereyağı gezdirmeyeceğim. Hem beğendisinde hem etinde bolca tereyağı kullandık. Daha fazla ağır yapmayalım. Tablomuz hazır. Gerçekten çok güzel görünüyor. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgiler.